Ee, bunu nasıl aldım? Bunu nasıl yaptım? Config ile yapılıyor bu arkadaşlar. Şimdi size özelliklerini söylüyorum. M dört yüz buz diyarı arkadaşlar. yedi level. Ölüm sandığı ve vuruş efekti var. Maalesef ee, nasıl derler ona? Ölüm duyurusu yok. O zaman yapılışına geçelim. Yapılışına geçmeden önce aşağıdan bir abone olup like atmayı unutmayın. Görüyorsunuz. Çok güzel bir M dört yüz on altı. O zaman yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi benim verdiğim Telegram linkinden benim Telegram'ıma geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar bunu indiriyorsunuz ama e, benim konfim değildir. Görüyorsunuz zaten kim bu Joker'in konfidir. Çaldım diye olmasın diye söyledim. Şimdi hemen o dosyaya basıyoruz. Buradan bastığımızda arşiv. Bu file'ı kopyalamayın, hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Ee, sadece siz O B B'yi kopyalayacaksınız. Bu beş yüz yirmi beş ise kopyalayın. beş yüz yirmi ise kopyalamayın. Ama yüzde yüz beş yüz yirmi beştir. Şimdi Android O B B Comtenent I G buraya kopyalayacağız ama arkadaşlar ee, ben kopyaladığım için kopyalamıyorum. O zaman direkt P U B G'ye geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz P U B G'ye geldik. E, M dört yüz buz diyarımız burada gözüküyor. Bal gibi arkadaşlar. Şimdi bu nasıl takılır, nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani nasıl yapılır derken nasıl takılır. Şimdi çöl kamuflajın üstüne taktığımız için onu göstereceğim. Şimdi envantere gelin. Silahlara tıklayın. Burada çöl kamuflajı gözükecek. Zaten bu çöl kamuflajı bedavaya veriliyor diye düşünüyorum. Ya bir, bir şeyle alınıyordu. A G falan alınıyordu herhalde. Şimdi bu takılı değilse böyle takıyorsunuz. Zaten M dört yüz buz diyarımız geliyor. Şimdi arkadaşlar ee, eğitim sahasına geçelim. O zaman hemen eğitim sahasına geçiyoruz. Eğitim sahasına geldik. Eğitim sahasında sadece ne kötü oluyor söyleyeyim mi arkadaşlar? Ya da klasikte ya da T D M'de bu olmuyor. Ama klasikte ya da Livik'te böyle oluyor arkadaşlar. Buna da bence hiç sıkıntı etmeyin. Arkasında sadece bir şey oluyor. Şimdi dur bası dur arkadaşlar. Ayarlarımı bir yapayım. İzniniz varsa ayarlarımı yapayım. Şimdi dur. Botlar nasıl çağırıyorduk ya? Botlar çağırıyorduk ya. Neredeydi? Aa dur, şurada bir şey var değil mi? Tamam dur. Bekleyin. Hemen şuraya gideyim. Sadece bu bura böyle gözüküyor arkadaşlar. İsterseniz araç konfiği de yapabilirim. Onu yapmamı istiyorsanız yorumda yazabilirsiniz. Araç konfi arkadaşlar. Araç desenleri var. Zaten F P S konfiği de yaptım. Şimdi ölüm duyurusu falan göstereceğim size. Eğitim diyeyim. Bunu yapayım.
Ölü pardon ölüm duyurusu yok. Ölüm duyurusu yok, pardon. Bak şöyle görüyorsunuz. Bir efekt var arkadaşlar. Loot sandığı da var da. O çok güzel oluyor. Bunlar da gözükmüyor loot sandığı. Mesela nerede adam? Loot sandığı var. Sadece ölüm duyurusu yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle görüyorsunuz. Başka adam nerede oluyor? Nerede? Adam ha. Bak görüyorsunuz. Böyle. Ben hemen şuradan şunları alayım. Şöyle alayım hepsini. Hayır hayır, tamam tamam tamam, tamam. İstemiyorum. Arkadaşlar ee, niye? Ben buradan çıkmak istiyorum. Durun arkadaşlar, lobiye döneyim hemen. Gördüğünüz gibi her şeyi gösterdim. Ee, başka konfigler için, araç konfigi mesela, onlar için ya da yollaş konfigi için sizden bir bomba like ve yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman iyi oyunlar diliyorum. Ban yoktur bu arada. Ban yoktur. Ee, Allah'a emanet olun. Bay bay.